Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlemiş olduğu Yılın Starları ödül töreni alanın en başarılı isimlerini ödüllendirmeye devam ediyor. Tabii ki bu anlamda yılın en başarılı ana haber bülteni denince Beyaz T V ve Ali Çiçek yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Müthiş bir gece yine Enes Furkan imzalı güzel bir organizasyon. Ankara'da bizim kanalımızın Evet. merkezi. Ama mesafe tanımıyorum. Ee, Furkan bir ödüle layık gördüyse e, seve seve geliyorum bu yoğun gündemde. Bize de nefes alma fırsatı oluyor. Ee, çok teşekkür ediyorum bu güzel e, yılın en başarılı haber müdürü ödülüne layık görenlere. E, teşekkürlerimi iletiyorum. Harika bir organizasyon yine.
E, sayısız ödüller geldi.
Teşekkür.
Bu sene çok e, ödül töreninde karşılaştık. Bu başarıyı neye borçluyuz?
Ee, bu başarıyı neye borçluyuz? Bu başarıyı meslek, aslında yani haberci arkadaşlar da bilirler, bana hak vereceklerdir. Habercilik bir meslek değil. Habercilik bir, e, hani kanınıza işleyen bir zehir. Ee, asla uyumayan, ölmeyen, sürekli yedi yirmi dört hareket eden, yaşayan bir varlık. Dolayısıyla meslekten çok daha fazlası bizim için ve o zehri vücudunda kabul edebilen haberci oluyor zaten. Biz onu kabul ettik yıllar önce, yirmi bir sene önce ve yirmi bir senedir de o zehir bizim vücudumuzda dolaşıyor. İlk günkü aşkla yapmaya devam ediyoruz haberciliği.
Evet, Ali Bey başka başka kanallarda da çok ciddi başarılar kazandı. E, bu anlamda hem samimiyetiniz için hem de gerçekten doğru, düzgün ve tarafsız haberciliğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yani on dokuz yıl saha deneyimi, muhabirlik deneyiminden sonra son iki yıldır da, e, bir organizasyonun, operasyonun başında olmak benim için de çok farklı bir deneyim oldu ama hakkıyla yürüttüğümüzü düşünüyorum bu görevi de. Teşekkür ediyorum.
Düşün, düşünsenize efendim, yirmi senesini mikrofonlara verip mikrofon uzatmış tecrübeli bir üstadın önünde bizler mikrofon tutuyoruz. Bu da bizim için çok büyük gurur. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Mikrofonu umarım bundan sonraki nesillerde hakkıyla tutar. En büyük temennim bu ne yazık ki. Ee, son yıllardaki gözlemlerim birazcık umudumu kırsa da hak ettiği yerlere tekrar geleceğini düşünüyorum haberciliğin.
Evet, mesaj verildi efendim.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ve, ve, ve yine birlikte yıllardır beraber çalıştık ve kendisi önce Show T V'deydi, sonra Beyaz T V'nin ana haberine geçti ve bu ismi birlikte anons edelim istiyorum çünkü benim için çok değerli bir isim ve hem dostum hem arkadaşım.
Evet. Yılın en başarılı haber müdürü efendim. Beyaz Ana Haber sevgili Ali Çiçek geliyor alkışlarınızla.
Beyaz Ana Haber. Alkışlarınızla efendim Ali Çiçek'i alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Ali'cim.
Beyaz ana haberi çiçek gibi yapan adam.
Reytinglerde güzel gidiyor Ali'cim.
Evet, herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Ee, Enes Furkan ne zaman bir tören var dese mesafe tanımaksızın geliyorum. Benim için çok kıymetli. Erkal abi bilmiyorum, e, karayolu mu kullandınız, hava yolu mu kullandınız ama radarlara rağmen geldim.
Vallahi bravo.
Ee, evet, üç saatlik yolu altı saatte geldim.
Ankara.
Karadan biraz sıkıntı oluyor. Ee, herkese iyi eğlenceler diliyorum. Habercilik zor. Ee, yani Türkiye'nin gündemi, dünyanın gündemi ateş attı biliyorsunuz ama böyle geceler bizler için oldukça motive edici, moral verici oluyor. Ee, biz de sizlerle birlikte olmaktan oldukça mutluluk duyuyoruz böyle geceler sayesinde, vesilesiyle. Ee, Furkan'a da çok teşekkür ediyorum bu ödüle layık gördüğü için. Ee, tüm kurumum adına alıyorum, ekibim adına alıyorum.
Ben teşekkür
Çok teşekkür ediyorum sizlere de.
Ne demek, ne demek.
Çok sağ olun, hiç eksik olmayın. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz Ali'cim. Daha nice ödüllere ve nice başarılarına ödülünüzü hemen takdim edelim.
İyi ki varsınız. Yani altı saatlik yol. Çok teşekkür ediyoruz. Zerafetinize, nezaketinize, varlığınıza.
Mikrofonumuzu da ben mikrofonu hemen bir fotoğraf alalım.
Evet, resim alalım değerli arkadaşlar.
Çok teşekkürler Ali'cim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ali Çiçek. Gerçekten her törende seni hiç kırmayıp her törene teşrif ediyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ediyoruz. Güzel gönlüne sağlık.
Ve